Bizi izlemeye devam edin.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy du loy loy loy, loy loy du loy loy loy. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy du loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Hele hele hele. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Loy loy du loy loy loy, loy loy du loy loy loy. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Loy loy du loy loy loy, loy loy du loy loy loy.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Hele, hele, hele. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker ey nazı. Getir el basayım kelamullahım. Ne sen beni unut ne de ben seni. Getir el basayım kelamullahım. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Vay, harikasınız. Evet, özlemle beklenen program. Çok izlenen program. Hani neredesiniz diyordunuz ya. İşte AYŞEGÜL Pınar ile dolu dolu türküler artık başladı, başladı. Ekin TV ekranlarından AYŞEGÜL Pınar olarak hepinize selamlar, saygılar olsun. Özlediniz mi beni? Ekran başı özlediniz mi? Duyamadım. Değil mi? Özlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Üstadlarım, nasılsınız? Özlediniz mi beni? <laughs> <laughs> Beni çok özlemişler. Ekran başı. Siz de özlediniz değil mi? Dolu dolu türkülerimiz bundan böyle. Her cuma akşamları saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde sizlerle birlikteyiz. Ta ki sezon sonuna kadar. Efendim geldim geldim. Neden mi? Dediler ki Öğretmenler Günü'nde başla. Bugün baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü canı yürekten kutluyorum. Ben de bir öğretmen olarak sizlerle birlikteyim. Buradan tüm öğrencilerime, değerli müdürlerime, müdür yardımcılarıma ve meslektaş arkadaşlarıma hepsine selamlar, saygılar olsun. Bugün hemen geldiğimde radyoda İmparator'la beraberdik. Buradan da İmparator'a selamlar, saygılar olsun. Gerçekten çok kıymetlimiz. Hemen beni gelir gelmez radyoya aldı. RADYOEKİN'de hafta içi her gün sizlerle birlikte saatler 15, 17-19 arası İmparator sizlerle. Kendisine de çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi sağ olun, var olun. Biraz böyle dedik ki Öğretmenler Günü ya dedik. Neler yaptık? Geçen sezonda neler yaptık? Onları da sizlerle buluşturmadan önce çok kıymetli bir sanatçım var. Biraz sabırsızlanın istiyorum. Muhteşem sesi, duruşu, gerçekten takdire şayan bir sanatçımız bizlerle birlikte olacak. Sizler hemen WhatsApp numaranızı hemen yazıyor musunuz bir köşeye? İlk başta numarayı kaydedin. Evet, 0541 483 60 60. Kaydettik mi bu güzel numarayı? Bir daha söylüyorum. 0541 483 60 60. Kaydettikten sonra hemen WhatsApp'a geliyoruz. Oradan beni özlediğinizi yazın, tamam mı? Mutlu olayım bugün. Bugün benim günüm ya. <laughs> Onun için sonra ne yapacaksınız? Nerelerden bizlere yazıyorsanız o bölgeleri, illeri, ilçeleri yazmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım, anlaştık. Peki. Şimdi geçen yayında bir sezon boyunca neler mi yaptık? Hazır mı yönetmenim? Hadi bakalım neler yapmışız, bir izleyelim, tekrar sizlerleyiz.
Bahçanızda gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Gül dibinde yol var mı? Akşam size geleceğim. Evinizde yer var mı? Evinizde yer var mı?
Beklenen bir programda AYŞEGÜL Pınar ile Dolu Dolu Türküler programında sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Su gelir çaydan beri, su gelir çaydan beri.
O güzel alkışlarınızla kim geliyor? Nurettin Bay.
Evde kaldım, evde kaldım, ben bu sene evde Kaldım. Emsallarım geçti gitti, benden kimi bulamadım. Ben bir çirkin bulamadım.
Şimdi o güzel alkışlarla o muhteşem kişilik kim geliyor? Şafak Sönmez.
Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli.
O güzel alkışlarınızla kıymetli Aşık Ali Sultan bizlerle birlikte.
Dağlar başı boran olur, kış olur. Aman dağlar bu dert bana baş olur. Yavrum küçük bu da ona suç olur. Yavrumu siz bana verin oy dağlar, dağlar, dağlar.
İşte o güzel alkışlarınızla Ahmet Satılmış.
Kuluncağı gezdim tozdum sen yoksun. Ölem ölem sen yoksun. Nidem nidem sen yoksun.
O muhteşem yorum Metin Çiftlik geliyor.
Ah anama anama dayanamam anama, acısı kesilirdi eli değse yarama.
Sazıyla sözüyle kim var? Kim geliyor? Aydın Beyoğlu.
Ben orduya gidiyorum, gelir misin sevdim? Gizli gizli bakıyorsun da ah ağzını yedim.
Çok kıymetli Şükrü Cömert. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Kapıldım bir boş hayale, sevmekten düştüm bu hale. Bahçamda menevşe lale, gül tükendi ben tükendim. Gül tükendi ben tükendim.
Değerli bir isim Burhan Topal bizlerle birlikte.
Bir dediğin öbürünü tutardı. Tövbe olsun daha aramam seni.
Çok kıymetli bir üstad. Kim geliyor? Alkışlarla Ruşen Aydeniz.
Peşime düşmüşler bütün güzeller. Herkes bir yer sever, ben de sana yandım.
Sazı sözüyle kim geliyor? Aydın Sevim.
Neşe keyfin hep yerinde, hayat sana güzel dostum. Neşe keyfin hep yerinde, hayat sana güzel koçum. Para varsa aşk var tabi koçum.
Kim geliyor? Ercan Bayraklı.
Denizin ortasında zaman yanıyor zaman. Bak eller evleniyor, bizim düğün ne zaman? Denizin ortasında
Saman yanıyor saman, bak eller evleniyor,
bizim düğün ne zaman?
Bana çok güzel bir sürpriz hazırlamışlar. Vallahi ben de bilmiyordum ama şimdi görünce böyle çok mutlu oldum. Sürprizimiz geliyor, geliyor.
Ufak bir hediyemiz var size.
Allah razı olsun.
Bu güzel günün anısına bunu size takdim edelim. Bizi çok güzel ağırladınız. Ekin TV ailesine ve size çok teşekkür ediyorum.
Her zaman. Ay, çok teşekkür ediyorum. Razı olsun.
Sağ olun.
Muhteşem bir hediye.
Şöyle
Ömür boyu saklayacağım. Odamın güzel köşesinde yer alacaktır. Çok sağ olun, var olun başkanım.
baktıkça bizi hatırlarsınız.
Tabii her zaman.
Gurbet gurbet, yolum ırak ben varamam. Yedi beni gurbet gurbet, yedi beni gurbet gurbet. Yolum ırak ben varamam. Yedi beni gurbet gurbet, yedi beni gurbet gurbet.
Ya şuna bayıldım ben. Şu çok güzel. Ne var acaba içinde? Çok meşhurdur yaprağı. Benim canım Erbamın. İşte. Evet ya, yaprak sarma.
Bizim yöresel yemeğimiz diyelim aynı zamanda.
Evet öyle vallahi.
Düğünlerde, bayramlarda keşkek olmadan olmaz yani. Bu bizim vazgeçilmez yemeğimiz.
Aynen öyle. Bu acukamız mı? Çemenimiz, pardon ama.
Çemenimiz.
<laughs> Bunu yedim mi?
Çemenimizi unutmadık.
Artık kaç hafta insanların yanında olmayız?
Bilemeyeceğim.
Tokatlıyız dediler.
Başkanım seni de buraya alalım.
Bir kazan batı yediler. Daha da yok mu dediler. İşte böyle güzellikler vardı. Bu dönemde daha muhteşem bir şekilde sizlerle birlikteyiz. Tabii geçen dönemde yayın yaptık ama tabii ki ana sponsorum kimdi? Ekin Gayrimenkul'ün değerli yönetim kurulu başkanı Selahattin Bayram başta olmak üzere, çok kıymetli Cihat Bayram başta olmak üzere, değerli müdürüm Emrah Binici'ye ve Ekin TV çalışanlarına çok ama çok teşekkür ediyorum. Selahattin emmim, iyi ki varsın. Ellerinden öpüyorum. İyi ki bizimlesin. İyi ki böyle bir televizyonumuz var. En güzel alkışlar Selahattin Bayram'a, Bayram ailesi için olsun. İyi ki varsın. Şimdi alt sponsorlarıma hemen bir teşekkür etmek istiyorum. Onlar hiçbir zaman beni yalnız bırakmadılar. Yine de bırakmamaya özen gösteriyorlar. Evet, Lider Boya, senin boya, ev boyasında ya da iş yerinizde, evinizdeki...
Belki de yolcusun, kalmayacaksın. Yaş olup gözümde damlayacaksın. Nasıl sevdiğimi zalim anlayacaksın. Pişman olacaksın yar yar, Tokat köyünde, Erzincan elinde. Nasıl sevdiğimi anlayacaksın. Pişman olacaksın yar yar, Malatya elinde, Adıyaman köyünde bak.
Helal olsun Metin Çiftlik.
Olsan da karanfil, olsan da çiçek, mevsimler mutlaka yer değişecek. İlkbahar sonrası yazın geçecek, senden solacaksın yar yar, Amasya elinde, Ardahan köyünde.
İlkbahar sonrası yar yar yazda geçecek. Senden solacaksın yar yar Yozgat elinde, Çorum köyünde. Vay! Yurdunda göçecek sevda kuşları, kendinde bulacaksın bütün suçları. Titreyecek elin elin beyaz saçların, sen de yolacaksın yar yar Bitlis köyünde, Sivas elinde. Titreyecek elin elin beyaz saçların, sen de yolacaksın yar yar Ağrı köyünde, günün birinde.
Bravo, bravo.
Canımsın ya.
Hoş geldin.
Bana da uğur getiren türküydü yıllar önce.
Vallahi. Evet.
Hem açılır hem sana uğur getirsin inşallah.
Evet, ne kadar güzel ilk programda.
Bu arada Öğretmenler Günü kutlu olsun. Başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere.
Çok teşekkür ederim.
Bütün öğretmenlerime saygıyla sevgiyle önlerine eğiliyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Şükürler olsun.
Hadi gel bakalım şöyle oturuyoruz.
<laughs> Evet.
Bugün çok güzellikler var ama bir teşekkürü daha etmek istedim. Öyle oturarak edeyim dedim. Az önce güzel bir video izlediniz ya. Böyle sezon başından sezon sonuna kadar işte o güzel videomu hazırlayan, o güzel saatlerce uyumayan, sabaha kadar gerçekten o videoyla böyle resmen bütünleşen benim çok kıymetli paşam, değerli yeğenim Ozan Şahpınar'a çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Ozan Şahpınar.
Ne güzel.
İyi ki bizimlesin. Seni kocaman kocaman çok seviyorum. Gerçekten zorluklarla o güzel yayını yapmıştık böyle yetiştireceğiz edeceğiz ama sağ olsun kendisine de yine de yetiştirmişti. Ona çok ama çok teşekkür ediyorum. Güzel bir çiçeğim var değerli, hemen şöyle geçiyorum, ayağa kalkmak istedim. Ekin TV Yönetim Kurulu Başkanımız Selahattin Bayram Beyefendi'ye çok ama çok teşekkür ediyorum. Değerli Selahattin Emim, iyi ki varsın. Muhteşem bir çiçeğin geldi. Gönüllen de bizlerle birliktesin. Şu an Memlekette beni izliyorsun biliyorum. Bayram ailesine selamlar olsun. İyi ki varsınız. Aynı nezdinde değerli emektarımız Cihat Bayram'a da çok teşekkür ediyorum. Değerli müdürüm Emrah Binici'ye çok teşekkür ediyorum. Değerli Ekin TV çalışanları iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Evet şimdi Metin abicim neler yaptın bakalım?
Şimdi Selahattin Bayram, herkes ona hayran.
Değil mi?
Selam olsun buradan.
<laughs> Doğru.
Ben çok severim. Ailece yıllar önceden tanışıyoruz.
Evet. Hep emek verdi bizlere.
Hatta 5-6 gün, bir hafta önce erken olmasa uğrayacaktım. Çünkü sabah 5'te çıktım Su şehrinden. Çok da istedim görmek ama buradan selam olsun, ben seviyorum.
Selamlar, saygılar olsun Selahattin Bayram'a, Bayram ailesine.
Evet. Ne güzel.
Şimdi hiç durmuyoruz, bir tane daha eser istiyorum.
Okuyalım. Anamdan derken bu kış günü biliyorsun, kış geliyor.
Evet.
İnsanlar Sivas'ta, Amasya'da ya da Malatya'da ya da Tokat'ta.
Hadi o zaman. Yani bu türkü zaten hala biliniyor.
Evet, eyvallah.
Ölümsüz olan bir türküydü günün birinde. Şimdi Ah Anam da aynı şekilde.
Şimdi okuyacağım türkünün anısını bir kısa olsa anlatayım.
Tabii buyurun.
Rahmet tanıyorum. Annesi öldü şu an. Turan Cani'yi biliyorsun.
Evet.
Amasya'ya giderken annemi gide kalak soğuk dedi. İşte bak nasip. Eser bitti, klibini de okuyamadık, yapamadık. Çünkü unutmayın, anaları unutmayın. Öldükten sonra hay vah desen ne olur.
Ha, yani.
Biz bu türkü giderken yolda dedi ki anam köyde üşür gide kalak deyince aklımdan geçti. Arkadaşlarım da ilk defa okuyacağız.
O zaman mı yazmıştınız?
Evet, yol boyu hem ağladım hem yazdım. Benim de anam kışın kalmadan gidip getiriyorum bir ay önce ama kendi isteğiyle gidiyor. Annemi kendim sahip çıkıp geçiyor. Çünkü anadan başkası yok. Ben her zaman televizyonda diyorum önce Allah sonra anadır.